Yapılarımda modern mimari, restorasyonda da modern mimarinin olanaklarını kullanmayı isterim. Çünkü değişim insanlığın varoluşundan beri devam eden bir şey. Değişimsiz bir hayat düşünmek mümkün değil. Eski Kuzguncuklular bin dokuz yüz elli altmış arasını çok iyi hatırlıyorum. Piyasa yaparlardı ailece, çoluk çocuk. Özellikle cumartesi, pazar günleri herkes bayramlık kıyafetini giyer ve bu caddede konuşarak Dağ Hamamı yokuşunun başına kadar çeşitli Musevisi, Hristiyanı, Ermenisi, Rumu, Türk'ü ve burada mahalle kültürü bu caddedeki bu karşılıklı herkesin birbiriyle selamlaştığı, hatırını sorduğu bir piyasa caddesiydi. Bu minare yaklaşık altındaki küpüne kadar toprağın içindeydi. Bir tek o duruyordu. Bir de şuradaki bin beş yüz otuz yedideki Matrakçı Nasuh'un minyatüründe gözüken, İstanbul görünümünde gözüken su kuyusunun bileziği vardı. Diğerlerinin hiçbiri kalmamış. Kazı yaptık. Basit yapılar olduğu için temelleri çıktı. O gravürlerden de faydalanarak Okçular Tekkesi'ni tekrar canlandırmaya çalıştık. Narmanlı Yurdu veya işte Narmanlı Han denilen bu yapı bin sekiz yüz otuz kırk arası Rus Büyükelçiliği ve konsolosluğu olarak yapıldı. bin dokuz yüz seksenlerde falan iyice viran hale geldiği için terk edildi. Altında caddeye bakan dükkanlar vardı. Bana geldiler yaklaşık bir on yıl evvel. İşte biz burayı dedim üstüne kat çıkmamak şartıyla olur. Bugün gördüğünüzü yaptık.
Siyasal Bilgiler Fakültesi o zaman Ankara'da bir de Mekteb-i Mülkiye. Terk etmiyor orayı birinci senenin sonunda karar verdiğim zaman ki Mülkiye'ye herkes girmek için uğraşıyor. Ben ayrılmak istiyorum dedim. Dekan Bey, niye ayrılmak istiyorsun? Bir, ben İstanbul'dayım. Burada bir türlü Ankara'yla adapte olamadım. Yurt yaşantısı bana göre değil. İki, ben bu mesleği yapmıyorum. Ben mimar olmak istiyorum zaten. Zorla geldim buraya. Dekan bana dedi ki, haklısın dedi. Hayatın boyunca sevmediğin bir işi yapmaktansa bir sene kaybı önemli değil. Seveceğin, sevdiğin ve e, seni tatmin edecek bir işi yap dedi. E, Allah razı olsun, o kırılmandır. O hani kal, devam et filan deseydi orada kalacaktık. Ben hemen şu sırtın gerisindeki Babanakkaş Sokağı'nda doğdum. bin dokuz yüz yetmiş sekize kadar, yani yaklaşık işte otuz otuz üç yaşına kadar da Kuzguncuk'ta kaldım. Sonra bir dönem çocukların okulu münasebetiyle kışların Nişantaşı'nda kaldık. Sonra yazları buraya geldik. Büromda Çengelköy'ünde, ama Kuzguncuk'la bağlarım devam etmekte. İşte arkadaşlarım var. Çok kozmopolit bir yerleşme ve bu kozmopolitlik benim hayatımda, bu heteroks yapı benim hayatımda çok önemli rol oynamıştır. Hemen arkamızda gözüken sokak Simitçi Sakir Sokağı'ydı. bin sekiz yüz yetmiş ikide Kuzguncuk'ta büyük bir yangın olur. Bütün vadi tabanı tamamıyla yanar. Ondan sonra bugünkü kagir evler yapılır. Vadi tabanında çok ahşap ev yoktu. Şöyle Simitçi Sakir Sokağı'ndaki ahşap evler, birkaç tane de arada işte belki yangından sonra yapılmış evler var. Çocuklukta, daha sonra gençlikteki bazı mekanların senin üzerindeki tesiri belirli bir süre geçtikten sonra, on beş sene, yirmi sene, otuz sene sonra çok daha farklı bir etki yapar. Şimdi insanlar bu etkiyi nostaljik bağlarından dolayı mekanın değiştirmesine yoruyorlar. Mekanın değiştirmesi kadar biz de değişiyoruz. Ben Haydarpaşa Lisesi mezunuyum. Bir dönem yatılı okudum. Aman Allah'ım, kocaman bir bina. Zemin kat ve birinci bodrum kat ki ön taraftan açıktır hatta, ikinci kat gibidir. Dershaneler vardı, laboratuvarlar vardı. Giriş katının bir üstü katı yatakhane katıydı. İşte onun kapıları gündüzleri kapanır, yatakhane kapıları. Ama onun koridorunda hepimiz öğlen tatilleri, işte tarih gibi, coğrafya gibi okunarak bir sürü ders vardı. Jeolojisi var, bilmem nesi var. Dolaşarak böyle o koridorları, elimizde kitaplar, aramızda konuşuruz ama hem yürürüz hem ders çalışırız, kitap okuruz orada. İnanılmaz büyük gelirdi. Yaklaşık yirmi beş otuz sene sonra bu üniversite sınavda bina sorumlusu olarak Haydarpaşa Lisesi'ni bana vermişler. Gittim. Ya o kadar tahayyül ettiğim kadar veya Benim işte ortaokul veya lise öğrenciliğimde e, algıladığım kadar büyük değil ya. Daha ufak bir yapı. Yanlış yere mi geldim? Sonra dedim ki yok ya. Yani o sırada ufkumuz, işte mekan algımız buranın çok büyük olduğu konusundaydı. E sonra biraz dünyaya açıldık, farklı şeyler gördük. İşte mimarlık eğitimi aldık. O kadar da fazla büyük değilmiş. Bina aynı bina. Değişen kim? Değişen ben. Doğduğum evde öyledir. Yani doğduğum eve ben otuz kırk sene sonra gittiğim zaman yani ortasında büyük bir sofa vardı. O sofada işte beş altı çocuk biz kovalamacı oynardık. Altı üstü şimdi baktım ki orası böyle yüz yüz on metrekarelik gibi. Yani büyük mü? Büyük tabii bir odaya nazaran. yüz on metrekarelik bir sofa. Benim zamanımda orası bin metrekarelik kocaman futbol sahası gibi alandı yani. Öyle bir şey. O yüzden mekanla, mekansal hafıza değişiyor yani. Biz nasıl değişiyorsak mekanlar da değişiyor. Zaten değişmeyen mekanlar varlıklarını uzun süre sürdüremezler. Bizim Babanakkaş Sokak'taki evde literatürde bir mimar evi diye geçer Serhat Hakkı Bey'in Anadolu Yakası kitabında. Orta sofalı, tam klasik böyle bir evdi. Genellikle bizim Müslümanlar, belirli bir ekonomik güce de sahip olanlar Babanakkaş Sokağı'nda otururlar. Tepeye doğru çıkarlar. Orada hemen hemen işte aşağıda bugün ilkokul olarak kullanılan Marko Paşa'nın köşkü hariç gayrimüslim yok veya ben hatırlamıyorum yani. Benden önce varsa olabilirdi ama işte ilkokuldaki arkadaşlarımın çoğunluğu o sokakta otururdu oradan. Kuzguncuk Tavanı'ndan da gelirlerdi ilkokula. Bunca sene sonra bu kadar dünyanın da değiştiği, bu kadar hızla değiştiği, zannediyorum ki bizim kuşağımız kadar hızlı bir dünyanın değişimini adapte olmaya çalışan başka bir kuşak yok. Bu değişim, bu kadar hızlı değişim insanlığı nereye getirecek? Bu coğrafya çok ilginç bir coğrafyadır. Kozmopolit bir coğrafyayken onu biz ulus devletle homojen hale, o homojen hale gelmek bazı tahriplere yol açıyor. Şehirli insan sayısı, şehirde yaşayan insan sayısı arttı ama şehirli insan sayısı artmadı. O pek çok insan, göçten gelen insanları bu şehirle organik bir bağları, bu şehirle geçmişte kurdukları diyalogları yok. Şimdi onların çocukları, onların çocukları yani torunları bu şehirle çok daha organik bağlar içindeler. Her ne kadar işte ben Trabzonluyum, ben Erzurumluyum, ben Elazığlıyım, ben Malatyalıyım diyorsa da oralara dönüp yaşama şansı yok. Artık bu şehirde bir ilişki kurmuş. Oradaki nostaljik bağlar göndersen yani çocuklar belki bir hafta tahammül eder ama torunlar birkaç saat sonra hepsi Gidelim demeye başlayacaklar. O yüzden buradaki mekansal hafıza hangi mekansal hafıza? Bundan seksen sene evvelki benim mekansal hafızam mı? otuz sene önceki bir başkasının mekansal hafızası mı? on yaşındaki çocuğun bir mekansal hafızası mı? Ne kadar değişik değil mi? Mesela benim Kuzguncuğumda caddede bir tane araba yoktu. İki tane kahve vardı. Biri Beyler Kıraathanesi, biri Hammallar Kahvesi. Beyler Kıraathanesi'ne yaş olarak bizden çok büyük insanlar. Dedem, arkadaşları. Babamın öyle bir alışkanlığı yoktu. Onlar oturdu. Hammallar Kahvesi de böyle sigara dumanı içinde kalabalık. Biz o yüzden o caddede, ana caddeden ta dağ hamamına çıkan yokuşuna kadar gruplar halinde bir iki saat yürürdük. Hem yürür hem konuşurduk. Çünkü oturacak başka bir yer yok. Zaman zaman biz böyle özellikle lise öğrencimiz sırasında cumartesi, pazar günleri böyle dolaşırken mesela sinagogun hahamı müdahale ederdi. Boşa boşa dolaşıyorsunuz, konuşuyorsunuz. Gidin ev, evinize kitap okutun. Gidin bir yerde çalışın. İmam aynı şekilde müdahale ederdi. Şimdi bugün bunu yapan biri olsa sen ne karışıyorsun benim hayatıma dersin. Siyasal Bilgiler Fakültesine girdiğim zaman her cumartesi dersten çıktıktan sonra otobüse binir gelir. Gece saat on on buçuk İstanbul'a gelir ve burada bu caddede arkadaşlarımla gece saat yarıma bire kadar konuşarak yürür. Hemen her hafta onu yapardım. Çünkü öyle bir alışkanlık ve kültürel bir insanın üstüne reddedemeyeceği bir dostluğun oluştuğu yerdi. Kuzguncuğun tam vadi tabanında içeri doğru uzanan bu yol İcaziye Caddesi. Ona hem sağından hem solundan hem doğusundan hem batısından dik sokaklar iner, merdivenli sokaklar iner. Burada artık Kuzguncuğu tanımak, burada çocukluğu geçenler ve büyüyenler açısından neredeyse mümkün değil. Çünkü böyle turistik bir havaya büründü. Lokantalar, kahveler, işte burada bir gününü geçirmek için gelen insanlar fazla çiğnenen, herkesin birbirini tanıdığı bir muhitten, turistik bir, kimsenin birbirini tanımadığı, çok az insanın birbiriyle selamlaştığı veya konuştuğu bir ticari yer haline döndü. Bence bu devam ettiği takdirde bir kültürü tüketmiş olacağız. Ağustos ayında hatırlamıyorum, yirmi beş Ağustos'tur o, onun mukaddes gündür. O sırada herkes buraya gelip o sudan içip, dua edip işte dileklerinin yerine gelmesi için yalnız İstanbul'dan değil Yunanistan'dan da çok insan gelirdi, burayı ziyaret eder ve çarşının içindeki birkaç tane lokanta vardı çarşının içinde. Deniz kıyısındaki bir tane lokantanın dışında orada yemek yenir, sohbet edilir, eski geçmiş günler yad edilir.
Kentsel dönüşüm Türkiye'de ne yazık ki çok idealist bir şekilde başlamasına rağmen dejenere olmuş bir konudur. Parsel bazında yapılan yenilemeler kentsel dönüşüm değildir. Kentsel dönüşümde en basitinde birkaç yapı adasının birleştiği yerlerde yollardan biraz genişletebilirdin yolları. Bütün bu bir yapı adasını bir bütün olarak planladığın için altına iki kat, üç kat otopark yapabilirdin. Şimdi aynı yol genişlikleri, yapıları yeniledin. E, eskiden belki bir apartmanda üç beş tane araba varken bugün her dairede bir, hatta iki, hatta çocuklar biraz büyükse üç araba. Evin beyi bir araba kullanıyor, karısı bir araba kullanıyor, çocuklar bir. Bütün bunlar bu yollarda park etmiş vaziyette. Kentsel dönüşüm kente bir fayda sağlamadı. Yapılar yenilendi. Aynı yollar, aynı altyapı, sıkıntılar giderek büyüyor. Efendim burada nüfus artışı sağlamadıkça kat yüksekliği verme, vermedin ama iki yüz metrekarelik daireyi ikiye böldün. yüzer metrekarelik dairede daha çok insan yaşamaya başladı bir binada. Aynı trafiğe bugün kımıldayamaz halde bütün mesela Kadıköy'deki hemen hemen her yolu tek yönlü yapmak mecburiyetinde kaldılar. Neden? Bir tarafında araba park ediyor. Kentsel dönüşümde o arabaların hepsini otopark olarak aşağıya almaları vardı. Bu aynı zamanda bir de ekonomik, dışarıda işte tabiat şartlarına açık olan yerdeki arabaların ömrü on sene ise paslanma süresi bilmem. Abi sen onu kapalı garaja koysan belki o ömrün iki mislini uzatırsın. Yani bu tür şeyler aynı zamanda kent ekonomisine, şehir ekonomisine ve ülke ekonomisine faydalı olacak çözümler içermedi. Ben yaptım oldu. O olmuyor. Olmuyor. Bazı yapılardan insanlar çok endişeli. Yapan insanlar endişeli. Niye diyorum? İşte bir deprem olur. Ya bin yedi yüz yıldır Çemberlitaş ayakta duruyor işte. Sultanahmet Meydanı'nda Hieroglifli Sütun, Örme Sütun, Fatih'te Kıztaşı duruyor bunlar yani, bu şehir bunca deprem. Demek ki onu yapan insanın bir endişesi var yaptığı işten. Bir endişesi var. E söyleyemiyor da bunu. Ben bunun içinde eksik demir kullandım, bağlantılarını iyi yapmadım işte, betonu döktüm, sulamadım. Bunu söyleyemiyor. Söyleyemediği için diyor ki işte depremde bu binayı yıkalım, yeniden yapalım. Peki niye yapalım? otuz kırk senede bir elimizdeki bütün sermayeyi ve birikimi, daha iyi bir sağlık hizmeti, daha iyi bir eğitim çocuklarımız için kullanmak varken tekrar taşa, çimentoya, demire gömmenin anlamı ne? Onu çok daha fazla ülkenin zenginleşmesi için birikim, sermaye birikimi olarak kullanmak mümkün.
Nedir korumak? Nasıl korursun? Yani bir insanı bir odaya alıp bir çocuğu bir odaya hapsedip onun yedirirsin, içirirsin, bakımını yaparsın, bilmem ne yaparsın. O çocuğu korumak anlamına mı gelir? Değil mi? Bir hapis hayatı yaşıyor. Bunları da böyle etrafını duvarlarla çıkıyorsun. İçine insanlar girmiyor. İnsanlarla bir ilişkisi yok. Bu defa onu korumak mecburiyetinde kalıyorsun. Neden? O bölgede yaşayan insanlar veya o dönemde yaşayan insanlarla onun bir bağlantısı yok. Eğer o insanlar bugün İtalya diyoruz işte, Yunanistan, İspanya, orada koruma faaliyeti veya işte yapılar çok daha iyi korunuyor. Çünkü o yapılar o toplumun içinde kendilerine yer bulmuşlar. İnsanlarla diyalogları var. İnsanlardan duvarlarla ayrılmamışlar. Seneler öncesi Rasmussen'in bir kitabı vardır, Yaşayan Mimari. Onu okurken Roma'nın merkezinde Santa Maria Maggiore Kilisesi. Onu anlatırken arka duvarında diyor ki orada bir platform vardır. Çocuklar orada top oynuyordu diyor ve duvarı da, kilisenin duvarını da oraya topu atıyorlar çalım atarken. Öbür tarafta merdivenler vardır. Daha aşağıdaki meydana kadar iner. Orada oturdum çocukları seyrettim diyor. Herhalde mimarı bu duvarı böyle bir amaçla kullanacağını hiçbir zaman düşünmedi veya bu platformda çocukların top oynayacağı hemen yakında bir okul vardı. Çok hoşuma gitti. Dedim ki Roma'ya ilk gittiğimde şurayı bir göreyim. Hakikaten gittim, geçtim arka cephesine. Parmaklıklar takıp oraya insanların girmesini önlemişler. Kuş pislikleri içinde bir alan. Şimdi öbür tarafta çocuklar orada bu bağlantıları daha çocukluklarında kurdukları için o yapının onların hayatında bir değeri var. O yapıyı bir şekilde farklı da olsa kullanmışlar. E şimdi sen orayı soyutlamışsın, demir parmaklıkla çevrilmişsin, insan girmiyor. Oradaki hiçbir insanın o yapıyla kilise olması dışında bir yapısal farklı bir amaçla kullanma bağlantısı yok. Hangisi doğru? Daha çocukken onun hayatına katılması doğru. Onu korumaya almışsın, parmaklıklarla çevirmişsin, girilmez hale getirmişsin. Ondan sonra diyorsun ki ben bu yapıyı koruyorum. Bence o koruma değil, dondurma. Hayatın içinde olmayan, insan hayatını zenginleştirmeyen, insan hayatına bir şekilde yön vermeyen hiçbir şeyi muhafaza etmek mümkün değil. Hepsi tarihin çeşitli derinliklerinde kaybolur. O yüzden onları eğer yaşatmak ve geleceğe intikal ettirmek istiyorsak onları mutlaka kullanılır, hayatın içinde bir şekilde yer bulur hale getirmemiz lazım. Bu da mimarın ve bu konudaki çalışan insanların görevi. Soyutlamak değil.
İkinci Beyazıt döneminde yapılmış olduğunu ve dünyada bu kadar eski bir spor kulübü belki çok az, bir iki tane rastlanabilir ama benim bildiğim kadarıyla yok. Onu tekrar canlandırmanın hem ülkemiz hem şehrimiz açısından çok daha iyi olacağını söyledim ve projelendirdik. Tabii büyük bir olimpik ebatlı ok atış alanı var. Spor kulübü anlayışının gelişmediği bir dönemde tekkeye mensup olanlar onun kuralları çerçevesinde burada gelip ok atıyorlar. Nişan taşları, menzil taşları diyoruz buna. Taşlar dikilmiş. O taşlar da Ok Meydanı'nın büyük bir bölgesinde gecekonduların içinde kalmıştı. Onları da aldık. Böylelikle tahrip olmasının önüne restore ettik. Kırılmışlardı bazıları, tahrip olmuşlardı. Onu da işte hem bu sokağa hem ok alanının çevresine diktik. Ben insan sevgisi, insan seven, insanın her türlü hatası da olabilir, sevabı da olabilir. Onu görmeden insanlara karşı bir sevgi beslerim ve onların hayatının şenlen... Ben mimarı da zaten öyle düşünüyorum. Mimar bir şenlendirici. Mimarın yaptığı yapılar eğer birer şarkı söylüyorsa, kendi aralarında fısıldaşıyorsa bir yakınlık hissedersin. Ama böyle sırası kasılmış, hiçbir şekilde hayata katkıda bulunmayan rengiyle, yapısıyla, şekliyle bir mezarlıkta ne kadar gönül açıcı bir şekilde dolaşırsın, değil mi? Orada bir sürü insan, kayıp var. Mezar taşlarına bakarsın. E, zaman zaman oradan etkilenirsin ama onun içinde hayatını sürdürmek istemezsin. Bu yapıları da böyle birer içinde insanların hayatını sürdürmek istemeyeceği yapılar haline getirmek değil. Bunları cazip yapılar haline getirmek, renklendirmek. Şimdi Narmanlı'nı yaptım. Orada biri diyor ki sen pasta yaptın. Ben de dedim ki ne, ne güzel pasta, herkesin hoşuna giden, iç açıcı değil mi? Herkes bir pasta yemek ister. Bir... E güzel bu yapıda işte pasta gibi oldu. Demek ki cazip, hakikaten içine gidiyorum. İçinde ya o öyle bir hayat var ki, öyle bir canlı hayat var ki. E diyorum ki bak burada hayat var. Yani bu yapı yirmi beş yıl kapalı kalmıştı. Kimse girip çıkmıyordu. İçinden hayatın ilgisi kesmişti. Şimdi yapı da onunla beraber şarkı söylüyor. Onlarla beraber katılıyor işe. Yani biraz bu işi felsefi açıdan bakmak lazım. İnsan sevmeyen insanlar her şey olduğu gibi kalsın diyorlar. Burada önemli olan bence insan sevgisi. Renkli yapıları severim, rengi severim. O yüzden de biraz caddede herkes griyken böyle kamufle olmuş bir şekilde fazla ortaya çıkmayalım derken bu yapının böyle ortaya çıkması doğrusu beni mutlu ediyor.
Eğer insan varsa bir düşün ki yeryüzünden insanı soyutladığın zaman bu mekanların bir değeri var mı? O mekanların hepsinin insan hayatını renklendirdiği için, insan hayatını farklılaştırdığı için, insanların orada mutlu oldukları için, bağlantıları oldukları için bir değeri var. Yoksa hepsi işte taş yığını, ahşap yığını filan yani. Önemli olan merkezdeki insandır. Her türlü canlıdır yani de ama tabii insanın düşünen ve bütün bunları bir şekilde ortaya çıkaran bir figür olduğu için her şey insan için vardır. Bu toplumun bir ferdiyiz yani. Elbet bir geleneksel tarafımız olacak. İstanbul'da doğmayıp bir başka şehirde olsaydım daha farklı düşüncelere sahip olacaktım. Böyle kozmopolit bir yerleşmede büyümeseydim, herkesin aynı inançta ve aynı görüşte olduğu çok daha tıkız bir şey olacaktı. Evet, yapılarımda modern mimari, restorasyonda da modern mimarinin olanaklarını kullanmayı isterim. Çünkü demin söylediğiniz gibi değişim, değişim insanlığın varoluşundan beri devam eden bir şey. Değişimsiz bir hayat düşünmek mümkün değil. İkincisi, çok genç yaşımdan itibaren şunu kendime düstur edinmişimdir. Dünyadaki tek şey, verildiği zaman büyüyerek geri dönebilir, tüketilmez. Bilakis büyütülür. Bu bilgidir. Bu heyecanınızın ve merak duygusunun yok olmaması için çaba gösterin. Eğer bir insan heyecansız, meraksız olursa hayat ona çok karamsar, çok kötü, çok rahatsız edici gelir. Halbuki heyecan ve merak insanın her gün yeni bir şeye başlandığını, yeni bir hayatın yeni bir safhasını gördüğünü ve ondan da zevk alması gerektiğini, sevinç duyması gerektiğini, mutlu olması gerektiğini belirtir. Dilerim baştan savma iş yapma alışkanlığından kurtulun. Bu bir alışkanlıktır. Daha iyi alışkanlıklar elde etmek için çalışın. Dünyadaki en kolay şey öğüt vermektir. En zor şey de o öğütü almaktır. Ama ne kadar bunlara dikkat eder ve hayatınızı bu yönde geliştirirseniz başarılı olacağınıza inanıyorum. Hayat yaşanması değer bir şeydir.